Hamarat TV'ye hoş geldiniz. Etli yoğurt çorbası yapıyoruz. Malzemelerimiz: 200 gram nohut büyüklüğünde doğranmış kırmızı et, 2 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 su bardağı yoğurt, tuz, nane. Etimizi tenceremize alıyoruz. 4 su bardağı su ekleyip haşlamaya bırakıyoruz. Yoğurdumuzun üzerine unumuzu ekliyoruz ve iyice çırpıyoruz. Yoğurdumuzun kesilmemesi için kaynayan çorbamızdan bir miktar üzerine ilave ediyoruz ve sürekli karıştırıyoruz. Hazırladığımız yoğurdumuzu çorbamızın üzerine ilave ediyoruz. Bu arada sürekli karıştırıyoruz ve kaynatıyoruz. Kaynayan çorbamızın tuzunu ayarlıyoruz. Üzerine hazırladığımız tereyağını ekliyoruz. 5 dakika daha birlikte kaynatıyoruz. Etli yoğurt çorbamız sunuma hazır. Afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.